Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci bölüm, ay ikinci, birinci bölümün ardından. O yüzden giriş yapmadım bilerek. Niye giriş yapmadım ki ben? Hadi dur. Giriş yapıyorum. Herkese merhaba. Ben Hüseyin, bugün Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Tam girişimi yaptım. Lan vurma.
Sana niye vuramıyorum? Sen game mode'da mısın?
Hayır oğlum vurma lan, ben senin arkandayım şu anda. Hadi hadi ev yapacağız, gelin.
Niye vuramıyorum ya?
T P Dodox.
Ya ben sana niye vuramıyorum?
Yusuf ay, hadi gelin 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 beyler. Gidiyoruz. Ah.
Ben çok ah.
Ben çıkıp giriyorum.
Oh.
Ya Yusuf niye vuruyorsun ya?
Çık gir. Salak.
Vuramıyorum ki.
Salak o salak.
Ya demin bana vurdun al.
Salak vuramıyorum. Sordum o.
Şu an lag girdi.
Neredesiniz lan?
Dur lan dur. Video setting.
T P Hüseyin ve Sakin.
Şu an Hüseyin internet çöküyor.
He?
Hüseyin. İnternet.
Alo.
Ne?
İnternet gücü internet geldi.
Hani?
Heh. Aa.
Oha. Yusuf şu an sen arkana bakıyorsun ve öne vuruyorsun.
Oha.
Hack.
Oğlum bu nasıl bir laf lan? Kafan
Oha.
Bu ne lan?
arkaya dönük, vücudun öne dönük.
Nasıl bir lav bu?
Hadi beyler e, yer ayarlayalım.
Neredeyim lan?
Gelin.
Aa geçti bak. Ben geçti.
Lan oğlum ben sizi göremiyorum.
Cover me.
Aa!
Aa domuz, domuz. Aa bana fake attı.
Donuyor donuyor.
Oğlum domuza bir vurdu, bilgisayar çöktü.
Ee,
Ee, arkadaşlar bu bölüm nedense böyle oldu. İkinci bölümde ay birinci bölümden ardından yaptığım için olabilir. Özür dilerim. Bu bölüm böyle olacak. Üçüncü bölüm de böyle olacak.
hayvan gibi lav var. Senin bu bölümün.
Aa, bunun...
Hadi ev yapalım.
Tamam da. Ee,
Demir set yaptım. Çok mu büyük bir şey?
evet. Aa, pumpkin.
Ayıp sana. Ayıp sana.
Pumpkin.
Sen de elmas set yaptın ama.
Evet.
O zaman susacağım.
Sus gerizekalı. Hadi hadi. Beyler olmazsa kendimize yer yapacağız. Ha, havaya yer yapalım mı? Havaya ev yapalım. Aşağı doğru ineriz. Oha!
Oynayalım.
Lan bir bakın bakın. Fantezi yapıyor su, su burada.
Oo.
Ben ben iki dakikaya geliyorum.
Vurma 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 vurma.
Ya bak kötü oldu. Nereye gittin lan?
Gel gel şey yapacağız. Vurma adam gibi bak. Hadi. Ee,
Sen adam mısın lan?
böyle yapacağız. Evin yukarı yukarıda yapacağız.
Onun yerine merdiven yapalım. Ben merdiven yapacağım.
Yaparız. Oğlum bir şey söyleyeceğim de böyle koymadan merdivenleri nasıl yapacağız?
Salak işte sen öyle koy, ben de merdiven yapacağım diyor.
Tamam.
Ben odunlara, odundan merdiven yapıyorum.
Tamam. Sonra e, o merdivenlerin altını kıracağız ki. Aa!
Evet. Slash spawn point.
Ya oğlum spawn point yapma ya.
Lan salak. Ya ölürsek burada?
Spawn, spawn point Q A yap bari.
Bana ne? Sizden bana ne?
Ya ne yapıyorsun oğlum sen öyle?
Lan bitti odun.
Fantezi yapmasana.
Gel.
Ha böyle olsun.
Ben geldim.
Oha yer... Oğlum bak ırkçılık yapma.
Ya bir git ya.
Kim bana vurdu? Kim bana vurdu?
Dur hemen yap, hemen koyma. Hemen koyma.
Hı hı.
Yap. Ya yürü git lan, yürü git.
Odunlar ben. Ne biçim be?
Ölürsün. Adam öldü, yumruk öldü. Biriniz gidip taş kassın lan.
Öldü mü?
Evet.
Al sana taş al. Al al. Taş attım. Yükselt daha.
Yok yok yeter lan bu kadar.
Alçak lan bu. O kadar merdiven aldım.
Oğlum şuraları, şuradakileri kır bak, şuradakileri kır.
Oh.
Bir normal koy.
Oh. Oh.
iki beş. Dur lan iki üç dört. Lan dondu. bir F P S. iki üç dört beş. iki üç dört beş. altı yedi sekiz dokuz on. Biriniz gidip taş kassın. üç dört beş. Yetmez bu bize çünkü. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. on bir on iki on üç dört on beş.
Slab nasıl yapıyorduk lan?
üç tane yan yana koyacağım.
Ha.
Ee, spawn point.
Ben ben mouse'un pilini değiştirem bir.
Tamam. Lan ne yapıyorsun?
Bana ihanet etmeyin ha.
Bekle çekil.
Ah! Ne yapıyorsun? Bu ne?
Git ya.
Bu ne ya?
Şey ver şu slab'i.
Akıllı mısın oğlum sen?
Ya mobların geçemediği yer yapacağım.
Ha. Beni nasıl geçer? Ha, zıplayarak.
Salak biz geçebiliyoruz.
Şey mi yapacaksın?
Ne?
Oğlum oraya şey koyalım, tuzak kapısı koyalım. Tuzak kapısı daha iyi değil mi? Daha iyi. Bak aşağıdan e, izleyiciler yazacak.
Bana ne? Seni izleyen kim var ki?
Sus salak.
<laughs> Trolled by Yusuf. <laughs>
Bak.
İzleyici, izleyici uzak.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya bir git ya.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Saymayı öğreniyorum. E. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dur lan. Hayır, hayır, benim evimde yamukluk olamaz. Bir nasıl geçeceğiz oraya?
İnşallah yamuk. Salak sen geçebiliyorsun buradan. Bak bu slablerin teki bir blok olarak algılanıyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz.
Bu slablerin teki yarım ama e, bir blok olarak anlıyor.
Biliyorum biliyorum. Gel gel bunu öldürelim gel.
Dataları. Ne bileyim ya öyle bir şey.
La bunun, bunun niye vurulmuyor? He sana vuruluyor.
Nereden? Ha vuruluyor musun?
Oh! <laughs>
Uç, uç ku.
Uç kura lan.
<laughs> Benim aklıma o geldi.
<laughs> Allah belanı vermesin. Ben bu akşam kanka ben bu akşam yükleyeyim mi?
Bir...
Yüklerim.
Ne lan?
Üçüncü bölüm sen çeksene şeyde.
Öldü. Allah bana slow mu sattı? Bana zehir attı.
Lan Survival'da üçüncü, üçüncü bölüm sen çek, tamam mı?
Bana anında zarar attı. Bu beni öldürüyor.
Tamam, ne yapalım?
Glowstone düştü.
Dur lan şimdi burası bu kadar odun buraya yeter mi?
T P Hüseyin R S.
Yuh be, oraya çıkmaya mı üşeniyorsun be?
Lan salak T neredeydi?
Yürü git lan. Dur lan, dur dur.
Lan.
Hayır hayır hayır, hayır. Lütfen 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 vurma.
Lan bende bug var. Hiç knockback işlemiyor bana.
Evet. Dur bakayım dur. Yuh. Allah yarabbim ya Resulallah Muhammeden Resulallah.
İşlemiyor lan.
Bu şimdi vurur.
Ah.
Gel kanka gel, odunlar da düşeceğiz buraya.
Lan vuramıyorum yine sana. Ya lag var. Her neyse. Bende lag var. Allah.
<laughs>
Allah.
Lan. Hadi doldur doldur. Aklıma fikir geldi, dur. He sen de orayı, orayı ikili yap.
Buranın altında şey yapalım. Neydi? Şuranın ortasını da cam yapalım. Olur mu?
Ben yalnız üç blok yaptım.
Neden? İki, iki, iki tane yapacaksın.
Sen de üç yap.
Hayır, uğraştırma beni.
Yapacaksın.
Kırarız, kırarsın. Tamam ya da üç, tamam.
Hayır, kırmak zor. Şu kenardan da gideceğiz.
Oğlum biz zaten buraya kapı koyacağız. Niye böyle yaptın ki böyle?
Lan salak. Bak buradan hiçbir mob geçemez. Spider da. Evet, Spider da geçemiyor. Bir bloktan geçiyor mu bilmiyorum.
Bir bloktan geçiyor.
Heh, neyse Spider. Zaten Spider tırmandığı için zor çıkar.
Tamam. Buranın ortasını full cam mı yapalım?
Tamam. Ben chest falan yapıyorum.
Ben furnace yaptım. Dur. Dur lan, şu aşağıdaki şeyi almam lazım.
Furnace yaptın mı yoksa benimkileri mi aldın?
Seninkileri galiba. Yol yapacağız lan şeye doğru. Or neydi? Hile değilim arkadaşlar. Ee, eğer merdivenlerden çıkarken e, full space'e basarsanız ve de tab'a, yani C T R L'ye basarsanız bende tab oluyor o koşma tuşu. Ona basarsanız hıp hızlı bir şekilde çıkabilirsiniz yukarı doğru.
Doğru mu lan?
Evet, dene.
Oo, aşağı düştü. Oha. Manyak hızlı çıkıyor.
Dedim ben. Onu da bana Cihat öğretti.
Ne?
Cihat.
Oha, ondan öğrendim.
Salak yani. E, Allah Allah. Öğren öğrenmek suç mu?
Kesin o videoda öğrenmiştir.
<laughs>
Niye bu kadar çok crafting table koydun? O yüzden sana ceza.
İşte. Ya yapma be.
E niye bu kadar çok crafting table koyuyorsun?
Sıçacağım adına şekil yap yapıyorum.
Şekil yapmak yasak.
E.
Anam! Aşağı düştü. Hmm.
Şu şey nerede lan hala? Oh lan, beyazlardan oluşan bir ordumuz var.
Hmm.
<laughs>
Al şunu, al sana hediye.
Irkçılık yapıyorum kanka.
Ya bak seni döverim bebe.
Sus geri zekalı. Ya oğlum orada orada yapmayacaksın ya. Crafting table orada, burası falan.
White or black. White or black fark etmez. O şarkıyı biliyor musun? Oo, Michael Jackson'ı bilmiyor.
<gasps>
Seni döveceğim.
Tamam.
Hmm.
Madenler.
Bir tane cam
Lan renkli yapsana salak.
Neyle? Ne? Hayır hayır, renk, renk yok ki.
Mal çiçek toplardım.
Boşver. Ah! Ah! Hile bu. <laughs>
Zaten lag var. Hmm.
Sus mal.
Yemekler. Ee, bloklar.
Ee, ab- bloklar mı? Tamam.
Hmm. Aletler.
Şey, bir tane de ıvır zıvırlar diye. Yapaydı.
Yapacağım da.
Aa.
Dın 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 dın. Dın dırdım çıkıtım çıkıtım dın dın. Dın dın dın. Heh, şuraya yapayım. Ivır zıvır.
Birisi Skype'ten bir şey yazdı.
Hmm. Redstone. Redstone artı e, hmm, mob
Demir.
Geldim.
drop.
Tamam.
Bir mouse bulana kadar canım çıktı. Şaftım.
Mouse. Mouse buldum yeni.
Hayır. Kim beni öldürdü?
Bir.
Ben değil.
Manyak mısınız?
Evet.
Aferin. Bizden biri.
Mob drop'un ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Bilen biri. Mob trap.
Mob drop.
Drop ne lan?
Yani moblardan düşen şeyler.
He. Mob item.
Lan blokların içine ne koymuşsun sen öyle?
He onları. <laughs>
Aa ne güzel yapmışsınız lan.
Tabi lan ben yaptım.
Bak al. Odun.
Biriniz gidip biraz şey toplayabilir mi lütfen? Allah rızası için.
Kim demir ister?
He, ben.
Bak beyaz odun.
Dur dur. Dodox, Dodox. Bak şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Hmm.
Size demir eventi yapacağım. İster misiniz?
Hadi dur. Ee, Egemen şimdi senden bir şey istiyorum. Şuraya gidip kum kazmanı.
Hadi git ama.
Kürekler kazın. Demir kürek.
Tamam beyler, on beş dakika olmuş. Bu videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dakikalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esen kalın ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çekil Egemen.
Abo.
Hoşçakalın.